Herhangi bir kuruma gittiğimizde önce ihtiyaçları gerçek anlamda ne ona bakarız. Çünkü iş sağlığı ve güvenliği çok yeni bebek bir sektör. Henüz daha performans kriterlerine, iyi kötü ayrımı ne? Maalesef ki bunları müşterilere bir yandan farkındalığını arttırarak bir yandan eğiterek ulaşabiliyoruz. Önce ihtiyaçlara bakıyoruz. İhtiyaçları ne? Çünkü sadece iki saatlik doktor, dört saatlik uzman gibi hani sepete eklenebilecek şeylerin fayda getirmeyeceğine inanıyoruz. iki bin on beş yılından itibaren devreye aldığımız sektör için birçok yeniliği kurumlarımıza, potansiyel müşterilerimize uygulamaya başladık. Mesela inşaat sektöründeki müteahhit yönetim sistemimiz kazaları engellediği gibi etkin bir iş sağlığı, iş güvenliği bilinci oluşturarak müşterinin maliyetlerini de azaltmaya yardımcı oluyor. Veya sanayi tesislerinde, büyük sanayi tesislerinde uyguladığımız kurumsal entegre sağlık programları gibi. Dolayısıyla müşterinin aslında almaya hazır olduğu hizmeti değil, alması gereken hizmeti tanımlamaya çalışıyoruz. Ve böylelikle aslında bu işin bir maliyet değil, tam tersine gelir getirici, fayda sağlayıcı, çalışan motivasyonunu arttırıcı, çalışanın iş sağlığı ve iş kazalarına bağlı kayıp gün sayısını azaltıcı bir etki yaratma planımız var.